Abi işte çok beğendim falan filan. Bir de argo konuşuyor. Dediğim gibi argo konuşmayı da sevmem. Neyse çocuk üç beş gün sonra tekrar geldi. Abi şundan bana yap. Şimdi hediyeyi koparamadı ya. E benim gözümde beleşçiliktir bu yani. Sen zaten durumun iyi. Ben kıt kanaat geçinen bir adamım. E ben ekmeğimin peşinde koşan bir adamım. Senin bunu bana teklif etmen abes zaten. Atıyorum sen bakkala gidip de abi bana bir paket sigara hediye et, iki tane ekmek hediye et diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. E zaten cahil de bir çocuk. on sekiz on dokuz yaşlarında. Neyse bu üç beş gün sonra geldi. Bundan bir tane yap abi. Anlaştık. üç paket sigara. L M sigara içiyoruz. Sigarası içiyorum. Tamam mı? Tamam. E, yaptırdı bu çocuk. dört günde falan yaptım hatırladığım kadarıyla. E, verdim bunun anahtarlığını. Anahtarlık yapmıştım. E, dedim kantin günü üç paket L M yazdırırsın. E, tamam dedi. E, kantin günü geldi. E, yazdırıyor işte, yataklarımız da yakındı zaten.